Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte bir enerji tüketim ve menzil testi yapacağız. M G dört Luxury aracımızla. Ee, uzun süredir böyle bir test yapmıyorduk. Aracımız şu anda gördüğünüz gibi kırk dört bin kilometreyi geçti. E, aracımızı ilk aldığımız günkü ile şu anda kırk dört bin kilometrede arasında ne kadarlık bir fark var? Hani menzilde menzil kaybı yaşadık mı? Onları görmüş olacağız. Bugünkü testimizin amacı bu olacak. Gördüğünüz gibi ben şu anda e, başlangıç kilometresini sıfırladım. Şu yan ekranda da e, başlangıçtaki enerji tüketimi de sıfırlandı. E, yaklaşık yüz kilometrelik bir e, test olacak bugünkü testimiz. Çorlu'dan İstanbul'a, Küçükçekmece'ye gideceğiz. E, yol güzergahımız T E M otoyolu ve E beş karışık olacak. Yani iki yolu da kullanacağız belli bir yere kadar T E M'den. Daha sonra E beşe gireceğiz. Orada da tabii İstanbul trafiğine girmiş olacağız. Orada da dur kalk, bayağı yoğun bir trafik oluyor. Ee, bu testimizde enerji tüketimimizi göreceğiz arkadaşlar. yüz kilometredeki enerji tüketimimizi göreceğiz. Ee, T E M otoyolunda hızımız yüz yüz yirmi kilometre maksimum. yüz yirmi kilometre civarında olacak. E beşte ise doksan yüz arasında, yani seksen ile yüz arasında daha doğrusu. yüz kilometreyi geçmeyeceğiz. Yerine göre tabii bu otuz kırka da düşeceğiz E beşte. Trafik durumuna göre. Duruma göre bakacağız arkadaşlar. Ee, şimdi e, yola çıkıyoruz arkadaşlar. Ben e, kilometreyi de sıfırladım. Az önce de göstermiştim. Ee, İstanbul'a vardığımızda yüz kilometredeki enerji tüketimimizin ne olduğu ile ilgili sizlere tekrar bilgi vereceğim. Tekrar görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar tekrar. Ee, az önce e, şarj durumunu söylemeyi unuttum sizlere. E, şarjımız yüzde seksen dokuz. E, üç yüz doksan bir kilometre menzil gösteriyor aracımız. yüzde seksen dokuz şarjla çıkacağız. E, onu da belirtmek istedim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, şu anda Selim Paşa servis alanında durdum. Ee, sürüşle ilgili size bazı bilgiler vermek istiyorum. Ee, arkadaşlar şu anda kırk sekiz kilometre geldik. Yani yaklaşık elli kilometre oldu. Yolun yarısını tamamladık sayılır. Ee, on beş nokta iki kilowatt saat enerji tüketimimiz var yüz kilometrede. Dediğim gibi yüz yüz on kilometre ortalamayla geldik. Yani şu an ortalama hızımız seksen beş kilometre gözüküyor. Ekranda gözü görüyorsunuz ama yüz yüz on civarı geldik. Ancak hani bazı yerlerde yavaşla, hızlan falan ortalama seksen beş gibi gözüküyor şu anda.
E, on beş nokta iki kilowatt saatte enerji tüketimimiz oldu. E, araçta tek olduğum için arkadaşlar yalnız yolculuk yapıyorum. E, yolculuk esnasında trafiği de tehlikeye sokmamak adına hani zor da oluyor zaten, video çekemiyorum, ancak hani yolun yarısında durup size bilgi vermek istedim. Şöyle yan ekrandan da enerji tüketimimizi göstereyim. yedi kilowattlık bir enerji tüketimimiz olmuş başlangıçtan bu yana. Yani kırk sekiz kilometrede, elli kilometrede yolun yarısında yedi kilowatt bir enerji tüketimi yaptık. Ortalamada yüz kilometrede on beş nokta iki kilowatt gösteriyor şu anda. Ee, tekrar e, hareket edeceğim arkadaşlar ben şimdi. E, size bilgi vermek için burada durdum. E, araçta tek kişiyim arkadaşlar. O bilgiyi de vereyim size. Hani e, klima kullanımı yapmadık yol boyunca. yirmi iki derecelik bir sıcaklık var şu anda. Şöyle göstereyim. Hani ısıtma ve soğutmaya çok ihtiyaç yok. E, aracı da e, custom modunda e, rejenerasyon üçte kullanıyorum. E, şarjımız da şu an yüzde yetmiş yedi. Çıkış şarjımız yüzde seksen dokuzdu. Yolun yarısına geldik. Şu an yüzde yetmiş yediye geldi şarjımız. Yani yüzde on ikilik bir e, şarj harcamış olduk. Enerji harcamış olduk. Durum bu şekilde arkadaşlar. E, ikinci kısmı da tamamladıktan sonra e, İstanbul'a geldiğimizde size tekrar bilgi vereceğim. Görüşmek üzere. Tekrar merhaba arkadaşlar. Ee, İstanbul'a geldik. yüz kilometrelik yolculuğumuzu tamamladık. Şu anda gördüğünüz gibi kilometremiz zaten doksan dokuz nokta yedi yüz kilometre oldu. Ee, yüz kilometredeki enerji tüketimimiz on dört nokta üç kilowatt saat olarak gerçekleşti arkadaşlar. Hemen şu yan ekrandan da göstereyim. Evet, başlangıçtan beri on dört kilowatt saatlik bir enerji harcadık. Şarjımız da yüzde altmış beş, yani yüzde seksen dokuz şarjla çıkmıştık. yüzde yirmi dört şarjla e, buraya gelmiş olduk. yüzde yirmi dört şarj harcayarak buraya gelmiş olduk. yüz kilometrede on dört kilowatt saatlik bir enerji tüketimimiz oldu. Ee, arkadaşlar bu yolun e, ortasında sizlere bilgi vermiştim. Oraya kadar hani klima kullanımı yapmamıştık. Oradan sonra klima kullanarak geldik. Hava biraz ısındı. Ee, bir de sekseninci kilometreden sonra yirmi kilometre, yüz kilometre olana kadar o yirmi kilometre boyunca e, trafiğe girdik. E, dur kalk şeklinde geldik o yirmi kilometrelik mesafeyi. Onu da belirteyim. Çünkü şey, e, hızımız da elli dokuz altmış kilometreye falan düştü ortalama hızımız. O da o son yirmi kilometredeki dur kalk trafik yüzünden.
E, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, e, aracımızla e, yüz kilometrelik mesafeyi on dört kilowatt saat elektrik harcayarak, enerji harcayarak tamamlamış olduk. E, videonun başında da söylediğim gibi bu videoyu çekmemizdeki asıl amaç hani kırk dört bin kilometredeki bir aracın e, sıfır kilometredeki bir elektrikli araca göre ne kadarlık bir e, menzil kaybı yaşayacağını görmek içindi. Onun için bu videoyu çekiyorduk. Arkadaşlar malum hani biliyorsunuz aracımızın e, bataryası altmış dört kilowatt saatlik. altmış dört kilowatt saat bir bataryaya sahip araç. E, bu yüz kilometrede on dört kilowatt saat enerji harcadığımıza göre bu da demek oluyor ki e, aracımız dört yüz kilometrede yaklaşık altmış kilowatt saatlik bir enerji harcayacak. Yani aracın dört yüz kilometrelik bir menzili rahat var, yani kafadan dört yüz kilometrelik menzil çok rahat bir şekilde elde edilebiliyor. Hatta dört yüz kilometrenin üzerine de çıkma durumu var. dört yüz elliyi bile zorlayabilir yani şu şartlarda. Gözüken o. Benim size söylemek istediğim asıl önemli nokta burada. Buna çok dikkat etmenizi istiyorum. Aracı ben sıfır aldım. O günden beri kendim kullanıyorum. Daha önceki videolarımda da sıfır aldığım zaman da yaptığım menzil testleri var. Onları da kanalda görebilirsiniz. Oradaki testlerde de araç e, sıfırken e, elde ettiğimiz menzil değeri dört yüz kilometre civarıydı. dört yüzün üzerine çıkıyordu biraz. Şu anda da araç kırk dört bin kırk beş bin kilometrelere geldi. Gördüğünüz gibi aynı menzil değerini bugün de elde edebiliyoruz. Benim burada asıl söylemek istediğim elektrikli araçlar konusunda tereddütü olan arkadaşların, ya hani sıfırken dört yüz gidiyor ama e, araba kırk beş elli bine geldiğinde, yüz bine geldiğinde bu üç yüz kilometreye düşer mi bu menzil? O tereddütleri gidermek için bu videodaki amacım. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar elektrikli araçlardan e, korkacak bir durum yok. Araç kırk beş bin kilometrede ve ilk günkü sıfır kilometredeki aynı menzilini hala veriyor. Yani zaten bir önceki videomuzda da aracı bakıma götürmüştük. Bakım videomuzdu. O videoda aracın e, batarya sağlığı yüzde doksan dokuz çıkmıştı serviste yapılan ölçümde. Hani yüzde birlik bir kayıp vardı bataryada. O da görmüş olduğunuz gibi menzile herhangi bir şekilde yansımamış durumda. yüzde doksan dokuz zaten herhangi bir değişiklik yok batarya sağlığında.
E, demem o ki arkadaşlar, eğer hala elektrikli araçlardan çekinen, ya bugün menzili iyi ama daha sonra menzili ne olur konusunda tereddütü olan arkadaşlar için umarım bu video bilgilendirici olmuştur. Onların fikirlerini değiştirme konusunda yardımcı olmuştur. Görmüş olduğunuz gibi tekrar söylüyorum. Aracın sıfır kilometredeki menziliyle şu, şu anki menzili arasında hiçbir fark yok. Ee, bunu kırk beş bin kilometrede yaptık arkadaşlar bu testi. Eğer bu araç hala bizde olursa, eğer satmamış olursak yüz bin kilometrede de bu testin aynısını tekrar yapacağım. Kanala o videoyu da yükleyeceğim. Bakalım yüz bin kilometredeki e, menzilimiz ne şekilde olacak? Hani orada bir menzilimizde kayıp yaşanacak mı? Onları hep birlikte ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Ee, şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım elektrikli araçlar konusunda tereddütü olan arkadaşlara, yani elektrikli araçların menzil, menzili konusunda tereddüt yaşayan, elektrikli araçlardan çekinen, elektrikli araç alınır mı acaba diye düşünen arkadaşlar için faydalı bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Videomuza da like atmayı lütfen ihmal etmeyin. Tekrar görüşmek üzere.